Günaydın. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz Nebras yemek marketine geldik. Burası nasıl bir yer biliyor musunuz? Burada kiloyla kahvaltıyı alabiliyorsunuz. Ben ilk defa duydum. Yıldırım bayağı araştırmış. Merhaba. Bakın burada istediğiniz her şeyi kiloyla alıyorsunuz. Tabaklarınıza koyuyorsunuz. Daha sonra tartılıyormuş. Tartıldığı kadar da ödemenizi yapıyormuşsunuz. Yani belli bir fiyatı yok. O yüzden değişik bir yer. Bakın. Buralarda da yine meze türleri var.
Hoş geldiniz.
Hepsini.
İlk defa mı geliyorsunuz konsepte?
İlk defa geliyoruz.
Evet, doğru mu geldik?
Konseptimiz açık oluyor. Zeytinyağlı meze ve kahvaltılık soğuk ürünlerim ön tarafta oluyor.
Tamam.
Orası kilo hesabı oluyor. Burada kahvaltılık sıcak ürünlerimiz oluyor. Siz tabağınıza karışık şekilde dolduruyorsunuz. 100 gram 20 TL şeklinde hesaplanıyor.
Tamam.
Eğer sulu yemek ürünleri almak isterseniz de fiyatları üst tabelalarda yazıyor. Oradan fiyatlara bakabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buradan başlıyorsunuz. Ya çatal bıçak servis tabakları. Zeytinyağı ve kahvaltılık almak isterseniz tabakları kullanıyorsunuz.
Tamam.
Çay ve kahve siparişini kasadan verebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Detayları beyefendiden zaten öğrenmiş olduk. Beyefendinin yüzünü çekmedim. Belki istemez diye düşündüm. O arada sizlere bunları gösterdim. Şimdi biz tabaklarımızı alalım. Masaya geçtiğimizde yine detayları anlatırım size. Evet, kahvaltımızı aldık. Masaya oturduk. Ben bu şekilde yaptım, aldım kahvaltımı. Güneşle birlikte yemek için biraz da fazla aldım. Normalde ben bu kadar fazla yemiyorum. Güneş ne zamandır karpuz istiyordu. Karpuz da varmış. Yıldırım'ın tabağı da bu şekilde. O da böyle aldı. Bunlar taneyle satılıyormuş. Diğerleri tabak kiloyla satılıyormuş. Gramajı 100 TL. 20 gramı 100 TL diye yazıyordu şeyde.
Hayır. 100 gramı 20 TL.
Pardon, 100 gramı 20 TL, yanlış konuştum. Ödediğimiz ücret 166 lira 20 kuruş.
Bir termos çay da dahil.
Yani bir termosta çay gelecek. Bir termos çay da 25 TL. Yani dışarıda atıyorum bir bardak çaya 25 TL verirken burada bir termos çay 25 TL. Aslında fiyatlar çok uygun hayatım.
Evet.
Fiyatlar çok güzel. Yani serpme kahvaltı söylüyoruz. Yarısı masada kalıyor. Bence bu şekilde çok daha güzel.
Banyoda o kadar çok el sabunu görünce çekmek istedim ama içerisi dolu olduğu için konuşamadım. Çok güzel, çok güzel dekoratifti ve ben limonlusunu kullandım. Gerçekten de çok güzeldi. Merdivenlerden çıkarken böyle de bir alan gördüm. Çocuklar burada oturup boyama da yapabiliyorlar ayrıca. Burası gerçekten çok güzel ve çok hijyen bir yer. Eğer yolunuz düşerse kesinlikle tavsiye ederim. Tertemiz. Benimkiler de burada. Ne olmuş anne? Kalkalım hadi. Evet, mekandan çıktık. Tekrar şöyle çekeyim. Yer burası. Şahane bir yer. Vallahi ben ilk defa geldim. Yıldırım Instagram'dan bulmuş burayı. Araştırıyordu adresini falan. Hazır kardeşime gelmişken dedik bari buraya da bir uğrayalım. Ama çok memnun kaldık. Her şey için de kendilerine teşekkür ediyoruz eğer izlerlerse bize. Şimdiki rotamız anneme gidiyoruz. Biliyorsunuz annem benim Tuzla Mezarlığı'nda. Şu anda da oraya yakınmışız. Kocam sağ olsun. <laughs> Gidelim mi dedi. Hayır der miyim? Hemen gidiyoruz. Biraz önce yağmur yağıyordu. Hava ne kadar soğuktu. Mezarlığa girdim. Güneş açtı. Ben böyle şeylere çok inanırım. Şöyle hissediyorum ki annem şu anda çok mutlu oldu. Hissetti bence. Evet, anneme geldim. Ah, çiçekleri bile açmış. Evet. Bu benim annem. Ofisimize geldik. Aa, cilt bakım masamız. Ben ofise ilk defa geliyorum bu arada. Daha önce hep Instagram'dan gördüm. Hiç görmedim yakından. Ama çok güzel, çok sıcak bir ofis ya.
Kankam da geldi.
Ay. Mustafa Bey geldi. Güneş hemen tanıdı onu. Ay, Mustafa diyor. <laughs> Ay şuraya bayıldım ya. Burası çok güzel. Ay çok güzelmiş ofisimiz bizim ya. Baksanıza mutfağa falan. Burada tadımlar yapılıyor efendim. Her pazar bu masa böyle tadım köşesi.
Alanya'da olacaklar onlar da.
Alanya'ya geçersem bu sefer Mersin tarafına gitmeyi planlıyorum.
Bilmem.
Git gel yapmayayım. Alanya yakın değil oradan.
Tabii git geldi aynen.
Ama herkes Alanya'ya yakın zannediyor ama
Açar açar.
Değil canım.
Antalya
Güzel mi Güneş?
Antalya'dan Antalya'ya gitmek 2 saat.
Ay Sinem ablan almış sana.
Her şeyden önce.
Yani Mersin daha yakın yani Alanya'ya.
Sinem ablan almış sana.
Tabii canım.
Ay şu anda kar yağıyor yalnız. Bayağı lapa lapa kar yağıyor. Aa! Çok güzel değil mi Güneş?
Hadi aşağı gidelim.
Hatta gidemeyiz şimdi. Çok güzel yağıyor. Saçımı çekmeden ama ya. Niye saçımı çekiyorsun da saçımı bozuyorsun? Cici yap. Ha, oralarla oyna.
Hani geldin mi?
Gelmedik.
Ne yapıyorsun?
Uyuyorum. Sen de uyu. Sorya'ya geldik. <clears throat> Yıllardır gelmiyorduk buraya. Ve buranın ilk açıldığından beri biz çok eski müşterisiyiz Sorya'nın. Makyajım da hep akmış. Buranın ilk adı Tadı Bafra'ydı. O zamandan beri geliriz biz yani. Çok eski bir müşterisiyiz. Yine ev değiştirmiş. Sağlık olsun. Hazır buraya gelmişken burada da bir yemek yiyelim dedik. Yıldırım'ın da müşterisine uğraması gerekiyordu. İşleri vardı. Biz de acıktık. Yolda tuttu. Daha yolumuz uzun. Çatalca'ya gideceğiz. Bari dedik biz kızımla burada yemeğimizi yiyelim. Sen işlerini hallet gel. Ne yiyoruz? Tavuk ızgara söyledim. Güneşle birlikte tavuk ızgara yiyoruz. Karnımızı doyuralım. Acıktık. Durum bu. Yine görüşürüz.
İyi mi?
İyi. Kudurmazsan iyi.
Konuşan iyi mi? Konuşan iyi mi?
Ama çok kuduruyorsun. Sana ısırık. Ay lütfen gitme, lütfen gitme. Lütfen gitme.
Ama babamı
Tamam baban gelecek şimdi. Babanı bekliyoruz işte. Gelmedi daha.
ama babamı
Güneş çok korkuyorum. Bu sandalye böyle düşecek. Hava çok felaket ya. Yani Mart'ın sonu, Nisan'ın başı neredeyse ve kar yağıyor. Şaka gibi bir hava var.
Evimize geldik. Valizimizi boşalttık. Valizi hemen çamaşır makinesine attık. Bütün her şeyimiz yıkanıyor. Biz de girdik, yıkandık kızımla. Şimdi babamız yıkanıyor. Ay nasıl yol yorgunuyuz. Anlatamam. İftardan sonra çıktık trafiğe yakalanmamak için. 1,5 saatte geldik. Ve 1,5 saat boyunca Güneş arabada uyudu. Saat 10'u 10 geçiyor. Güneş nasıl uyuyacak hiç bilmiyorum. Uykusunu almış gibi. Şimdi içeri gitti bakalım ama uyuyacağını hiç sanmıyorum. Uyusa çok iyi olur. Neyse artık kapanışı yapayım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.